Şöyle dolaştır bir kendine dolaş. Buranın sakalları falan yok. Film mi çekiyor? Ses var mı? Var. Buranın sakalladaki mikrofonu ve buranın çek Köpek, köpek buraya. Ay ne iyi lan. Meşhur olduk. Meşhur olduk lan. Meşhur olduk lan. Sağ ol Utku bir konuşma yap şöyle. Evet abi. Ben sen konuş. niye bu kadar çorba ediyor? Bana bugünü... Bugünü... Abi benim nedeni... Ben <laughs> de arkada gülen tip oluyor. <laughs> Ezan <abi. gülüyor> tamam, <evet>. Bana bugün <laughs> sağlayan arkadaşlarıma. Hemen bir cep telefonu. Ayrıca anneme, babama <laughs> çok teşekkür ediyorum. Ayrıca şu anda aramızda bulunmayan Mehmet ve <laughs> Safet, Ali ile Barış'a çok sevgiler mi oluyor? Bu ne lan? Bu ne da Bu ne lan? Yeneyim abi, eyvallah. Ama ben sus, ben susuyorum. Evet. Oğlum bizim şu var şimdi. Ali ile barış. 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 Ali